Tek isteğimiz mutlu sondur. Adını yılanı deliğinden çıkarır, nasıl yola geldi bizim paşa. Bıkmadan denedik bir sürü numara, o dediğimiz gelir başa. Hakaret hassastır, bunlara mutluluk zordur. Tek isteğimiz mutlu sondur. Biz dünya evine girdik, zorluğu sevgiyle yendik. Geç olsun güç olmasın, tek isteğimiz mutlu sondur. Bizim köpek adımız asil, olmak vazifemizdir asla. Taviz veremeyiz biz asla, hep bizim referansa bizim kural. Bizim köpek adımız asil, olmak vazifemizdir yoksa. Çok derdinler Marko Paşa.
Çok teşekkürler efendim. Alkışlarınızı kestik. Çok özür dileriz. Çok kısa bir konuşma yapacağız. Yarım saat kadar sürecek konuşmamız. Sevgili tiyatro severler, sevgili Beypazarlar. Süheyl Behzat Uygur Tiyatrosu olarak ilk defa Beypazarı'na geliyoruz. Daha önceki tabii muhabbetimiz var, bilgimiz var. Hep de özlemle dolduk. Hep de gelmeyi arzu ettik. Ben de tanıdık zannettim. Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Beypazarı'nı hep duyuyoruz, güzel yemeklerini duyuyoruz, turist olarak da gelmek istiyoruz diye hep düşünürken böyle bir organizasyon teklifi gelince sevgili başkanımız, sayın başkanımızdan hiç düşünmeden evet dedik. Yani gelelim Marko Paşa'yı güzel Beypazarı'nda, güzel bir tiyatro salonunda, şahane bir tiyatro seyircisine oynamak bize büyük keyif kattı. 5-6 saatlik yorgunluğumuzu aldı götürdü efendim. Bir kez daha teşekkür ediyoruz efendim sizlere, Sayın Başkanımıza bu organizeyi yaptıkları için. Hepiniz hoş geldiniz diyoruz. Ben sahneye davet etmek istiyorum başkanım, olur mu? Alkışlar.
Ne oldu? Hayırdır?
Ne oluyor? Tepsiler falan yok.
Ben tarhanada kaldım başkanım. Hayırdır? Tarhana hediye edeceksiniz. Cevizli sucuk tarhana.
Buyurun başkanım.
Ben kuruyu alayım da.
Ben de taranayı götüreyim.
Peki bugün ben de hatırlatma yapayım izninizle başkanım, sayın sevgili seyircilerimize. Anne Necla Uygur da bu oyunda oynuyor, bilenleriniz vardır aslında.
Aslında.
Ama 2 gün, 3 gün önce bir baş dönmesi sonucu evde yere düşüp burnunu kırdı. Evet, sağ olun, eksik olmayın. Çok da arzu ediyordu buraya gelmek, çok da istiyordu.
Sağ olun.
İnşallah başka bir sefer diyelim. Onun yerine tabii ki Şahnaz Hanım'a çiçeği verdiler. Buyurun başkanım.
Ben öncelikle hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. İnanın çok güzel bir oyundu. Yüreğinize sağlık. Ben sahnedeki, sahnenin arkasındaki hizmeti geçen, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonraki zamanlarda da böyle güzel anların, böyle güzel gösterilerin sunulması temennisiyle diyorum. Yüreğinize sağlık, ağzınıza sağlık. Allah hepinizden razı olsun diyorum. Sağ olun.
Sağ olun, var olun.
Çok teşekkürler başkanım, alkışlarla alıyoruz. Sosyal medyada oynadığımız andan itibaren büyük bir talep geldi. Burada kampüsten gençler hepsi oyuna gelmek istediklerini arzu ettiler. Bana mesajlar geldi Twitter'dan. Biz şunu bir kez daha söyleyelim. Dışarıda da bayağı gelemeyen olmuş. Bana sosyal medyadan ulaştılar. Her zaman seve seve geliriz. Yeter ki bize davet gelsin. Artık birer hemşehriniz olarak bizi kabul ederseniz. Her oyunun sonunda olduğu gibi Nejat Usta'nın sözleriyle bitireceğiz. Sözlerinin sonunda alkışlar Nejat Baba'ya gidecek. Nejat Baba her oyunun sonunda şöyle söylerdi. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden, ortancaların alnından öpüyorum. Yaşasın tiyatro.